Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Ya Çok Seversen dizisi yayınlanan ilk 3 bölümüyle istenileni verememişti ve dizi erken final mi yapıyor konuşmaları yaşanmıştı. Ama şu anki dizinin geldiği duruma bakılırsa arkadaşlar, Ya Çok Seversen dizisi tuttu diyebiliriz. Hatta dizinin yurt dışından çokça izlendiği gözlerden kaçmadı. Bunun sebebinin ise Kerem Bürsin olduğu düşünülüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Kerem Bürsin yurt dışında çokça takipçisi var. Anladık arkadaşlar bunu. Anlaşılan arkadaşlar önümüzdeki trendler yurt dışı izleyicisi kazandıran oyuncular olacağı düşünülüyor. Çünkü oyuncular ne kadar yurt dışından izleyici çekerse dizinin kazancı da o kadar arttığı gözlemleniyor arkadaşlar. Anlayacağınız şu anki duruma göre Ya Çok Seversen dizisinin Türkiye'den izlenmesinin pek bir anlamı olmuyor. Yurt dışından izlenen diziler daha çok kazandırdığı aşikar arkadaşlar. Kerem Bürsin, Hafsanur Sancaktutan'ın başrollerini paylaştığı Ya Çok Seversen dizisi şu anki geldiği konumla arkadaşlar final konusundan çokça uzaklaştı diyebiliriz. Tüm hızıyla devam ediyor. Tabii ki de yaz dizisi olarak başlaması Ya Çok Seversen dizisinin bir erken final yapma ihtimali şu an gözükmüyor arkadaşlar. Peki kimler Ya Çok Seversen dizisini severek izliyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.